Sevgili lezzet severler, kanalıma hoş geldiniz. Bugün Napoli Pizza ve Smash Burger yemek için çok değerli bir işletmeye geldik. Tezgah 17'deyiz bugün. Tezgah 17 nerede diyecek olursanız, Tezgah 17 Çanakkale Ayvacık ilçesi Küçükkuyu beldesinde bulunuyor. Açık adresi aşağıda açıklama kısmına sizlere bırakacağız. Peki hikayesi nedir? Ürünleri nasıl yapılıyor? Gelin beraber hem şefiyle tanıştırayım hem de ürünleri nasıl yapıldığını sizlere gösterelim. Buyurun beraber bakalım. Hem pizza yapacağız, hem sohbet edeceğiz, hem de Doğuş Şef'le sizlerle tanıştıracağım. Doğuş Şef merhabalar.
Merhabalar.
Kolay gelsin.
Sağ olun, teşekkür ederiz. Hoş geldiniz tekrardan.
Hoş bulduk. Öncelikle kendinizi tanıtmanızı istiyorum takipçilerimize.
Ben Doğuş, yaklaşık hemen hemen bir 10 senedir bu sektörün içerisindeyim. 2000, yani lise çıkışı aşçılık ve sonrasında 2017'de MSA'nın profesyonel aşçılık eğitimini aldıktan sonra sektörde belirli noktalarda çalıştıktan sonra en sonunda 1,5 sene kadar önce tekrardan söylediğim gibi kendi işletmemi açmak istedim ve Tezgah 17'yi devraldık. Videonun ilerleyen zamanlarında oraya da göstereceğiz. Hamburgerciyiz aslında. Pizzayı sonrasında ekledik. Şimdi burada sizle beraber bir Napoli stili pizza yapacağız. Napoli stili pizza bizim şöyle bir sürecimiz var. Un, su, maya, tuz olarak 4 temel malzemeyle ilerliyoruz. Hamur yaklaşık bir gün dinleniyor ama dinlenme sürecinde şöyle hamuru yoğurduktan sonra yaklaşık bir 8-10 saat kadar oda ısısında beklettikten sonra bir 10-12 saat kadar da soğuk fermentasyonu alıyoruz. Sonra burada da gördüğünüz gibi servis etmeden önce hamurumuzu çıkartıp tekrardan bir oda ısısına getirip yaklaşık 20-25 derece aralarına getirdikten sonra pizza tamamıyla servise hazır oluyor. Pizzada benim asıl amacım, herkesin stili farklı tabii. Benim asıl amacım kenarlarda İtalyanların bu cornicione denilen, yani bizim deyimimizle leopar desenini ben çok sevdiğim için asıl önceliğim bir hamurun doğru gelişmesi ve kenardaki o kornişon desenini ben çok seviyorum. Asıl önceliğim o. Videoda da ilerleyen zamanda da pişirdikçe göreceksiniz. Şimdi isterseniz benim de en sevdiğim ve herkesin en çok tercih ettiği klasik margarita yapalım bir tane.
Evet, bir margarita yapalım.
Öyle bir devam edelim.
Tabii daha önce Instagram'da paylaşmıştık. Dileyen oradan bakabilir. Hatta bir önceki dükkanda o kadar tatlı bir ortam vardı ki burası yeni dükkan.
Evet.
Daha bir hafta önce açılmıştı. Eski dükkanları arkadaşlar şu dükkan buradan görünüyor. Çaprazında hemen dükkan bulup pizza bölümünü ayrı yapmaya karar verdiler. Az önce şefimizin anlattığı gibi.
Evet. Aslında dediğiniz gibi Instagram'dan Rahim'in videolarından da biliyorsunuz sadece cumartesi pazar günleri yapıyorduk. Hem talep vardı hem de biz bu talebi karşılamak için burada bir dükkan bulunca Hemen pizzacıyı yapalım dedik ve burada böyle bir talebi karşılamış olduk.
Çok iyi yaptınız gerçekten.
Umarım sizler de videoyu görüp bol bol gelirsiniz diyelim.
<laughs> İnşallah.
<laughs>
Bu arada arkadaşlar hemen sizlere bir şey söyleyeceğim. Bu videoda herhangi bir reklam veya işbirliği yoktur arkadaşlar. Tamamen Doğuş şefimi sevdiğimden dolayı bir meslektaşım olarak onu paylaşmaktan hem gurur duyuyorum hem çok nasıl diyeyim size, keyif alıyorum.
Evet.
Müsaadeniz var mı şefim?
Tabii ki de
Girebilir miyim?
taze fesleğen atıyorum.
Evet. Evet. Fırınımız burada. Bakacağız mı derecesine?
Derecesine bakalım tabii.
<laughs>
Şöyle genelde merkezi noktadan ölçülür. Şu an burada derecemiz hemen hemen 340 derecelerde. Arkaya doğru attığımızda biraz daha derece yükselecek. 340-360'lara doğru ilerliyoruz.
Evet.
Tabanı derecesi ortalama 360-380 derece arasında kullanıyorum ben. Alt genel fırın ısısı da 450-500 derece arasında pişiriyorum. Kenarlardaki havayı kesinlikle söndürmüyorum. Çünkü o bahsettiğim kornişon desenini almam lazım. Bu şekilde şimdi pizzayı fırına atıyoruz.
Evet. Ve pizzamız fırında.
İlk başta pizzaya kesinlikle müdahale etmiyoruz. Yani pişirmeyi de hafif biraz daha <laughs> anlatmış olayım.
Evet.
İlk başta kesinlikle ellemiyorum. Alttan tabanın ısıyı kavraması lazım. Kenarlarda yavaş yavaş hamurun gelişimini de siz de göreceksiniz. Ya hamur ilerlemeye başladıkça, kenardan kabarmaya başladıkça hafif bu çevirme küreğiyle yavaş yavaş çevirerek en son kornişon desenini de yüksek ısıda bir verip servis edeceğiz.
Evet. <laughs> Elinize sağlık.
Ne demek?
Umarım bu bilgiler hem takipçilerimiz hem biliyorsunuz ben de aşçıyım sevgili takipçiler.
Evet.
<clears throat> O kadar aşçılığı seviyoruz ki yani yeni yetişecek olan aşçılarımız umarım bu videoyu izler ve bu değerli bilgileri duyar ve uygular.
Kesinlikle biz hani eski ustalar böyle sırtını dönerek yaparlar derler, bilirsiniz bilmiyorum. Biz onlardan değiliz, tamamıyla bilginin paylaştıkça güzel olacağını ve sizlere de gösterdikçe bu mesleğin, bu sektörün gelişeceğini düşünüyoruz.
Evet.
Umarım faydamız olur. Şimdi gördüğünüz üzere hamur yavaştan pişmeye başladı.
İnşallah.
Kenardan kabarmaya başladı ve o leopar desenlerini de bize göstermeye başladı. Şimdi çevirmeye başlayacağız.
Evet, birazdan fırından çıkacak. O yüzden ben karşıda <laughs> konumlandırayım kendimi.
Evet.
Çünkü buradan çok güzel bir görüntü alabiliriz. Çok hoş bir görüntü oluyor burada <clears throat> pizza çıktığında. Tabii burada böyle bir şeye çıkıyor. Tabii burada pizzalar çıktığında fırından, şefim doğru mu biliyorum? Nem almasın diye, nemlenmesin diye altı.
Soğutma teli. Evet. Hemen onu da anlatayım. Şimdi pizzamız hazır.
Gerçekten her zamanki gibi muhteşem falan övmeyeceğim.
Bu, evet.
Her zamanki gibi defalarca geldik, defalarca yedik ve hep aynı standartlarla yapan bir ustamız var burada.
Bu, teşekkür ederiz, sağ olun. Soğutma telini alma sebebimiz direkt tabağa aldığımda bu sefer tabak soğuk ve pizzanın tabanı da sıcak olacağı için hemen nemlenecek ve hamur alt tabanındaki o crust çıtır dokuyu kaybedecek. Biz o dokuyu kaybetmemesi için ilk başta soğutma telinde yaklaşık 1-1,5 dakika dinlendirdikten sonra tabağa alıyoruz. Ve bu şekilde servis ettiğimizde de pizza o alttaki çıtır tabanını kaybetmemiş oluyor ve güzel bir pizza yemiş oluyorsunuz diyebilirim.
<laughs> Evet, elinize kolunuza sağlık.
<laughs> Ne demek. Şöyle alt pişimde göstereyim. Olması gerektiği gibi bizim deyimizde lahmacun pide gibi altında da <laughs> dokular olması lazım. Bahsettiğim kornişon leopar desenleri tamamıyla bunlar. En son isterseniz tabii şöyle zeytinyağını seven bir ülkeyiz. Böyle bir tur daha zeytinyağı gezdirebilirsiniz.
En son makasla servis edeceğiz.
Evet.
Ne demek, ben teşekkür ederim.
Elinize kolunuza sağlık. Evet, şimdi müsaadenizle pizza yemeye geçiyoruz. Buradaki servis sistemi şu şekilde: makasla geliyor. Bıçak, çatal.
Ben bir ekleme yapayım. Makasla servis etmemizin sebebi, ben bu görüntüyü seviyorum ve bu görüntüyü herkesin de görmesini istediğim için aslında hamurun formunu bozmadan bir ruletle veyahut da bıçakla veyahut da biz içeride makasla kesmeden tamamıyla servis size kalsın. Bu hamurun görüntüsünü tamamıyla görün diye bu şekilde servis ediyoruz. Şimdi Rahim'le kestiğinde size hamurdan da biraz bahsedeceğim biraz da.
Evet. Evet, şimdi kesiyoruz ve bismillah. Şöyle hamuru açalım size.
Burada bahsettiğim işte az önce hamurun fermentasyon süresinde bunların hepsi tamamıyla glutenin gelişmesiyle o gözeneklerin olması gerekiyor. Sık bir hamur değil. Hidrasyonunu yaklaşık %65 60-65 oranında. Hidrasyondan kastım su oranı ve su ve un dengesi diyebilirim. Bunda su daha yüksek, un daha düşük. O yüzden bu kenardaki glutenin gelişmesi çok daha kolay oluyor. Şimdi Rahim'le beraber yediğimizde de suratımızdan <laughs> belki güzelliği belli olur diyelim.
Evet.
<laughs>
Bismillah. Acı ister misin şefim?
Ben bir müsaade edeyim sonra.
Yer misin? Tamam. O zaman ben
Napoliten pizzada şöyle bir dönüşler oluyor genelde. Onu bahsedeyim. Şu kenardaki alt taban yumuşak olduğu için yemesi zor bir hamur. Bizim de Türk halkının daha çıtır dokular sevdiğimiz için bazen hitap etmeyebiliyor. Ben şöyle bir şey öneriyorum. Eğer düzgün durmuyorsa, yani şöyle dik bir formda olmuyorsa bunu böyle biraz içe katlayıp sonrasında bu şekilde yerseniz gayet keyifli olur.
şefim <laughs> ben sardım.
Rahim gibi de yiyebilirsiniz bu arada. En son mesela şu kenar kısmına bir acı yağla yiyebilirim tabii.
Buyurun. Her zamanki gibi burada çok önemli bir bilgi vermek istiyorum. Şimdi biz defalarca <clears throat> az önce belirttiğimiz gibi Instagram çekimlerinde defalarca yedik. Bir kere bile biz buradan döndükten sonra Çanakkale'ye bir kere bile midemiz yandı, şöyle oldu, böyle oldu gerçekten demedik. Malzeme kalitesinde taviz vermiyorlar. Keza burger konusunda da aynı şekilde biz önerdiğimizde <clears throat> beğendiğimiz için zaten öneriyoruz. Biz bu yola hani zaten bu şekilde çıktık ve sonradan gelen yorumlar, öneriler ve feedbackler hepsini göz önünde bulunduruyoruz. Bu yorumu gerçekten aldım ki zaten bizim şeylerin altına da yazmışlardı Instagram paylaşımlarının.
Teşekkür ederiz.
Hani yola çıkılır bu lezzet için.
Sağ olsunlar, teşekkür ederiz.
Gerçekten öyle.
Onlar sayesinde biz de var oluyoruz aslında.
Yani bunu gerçekten
Bu işletmeler de sizlerin tavsiyesiyle onlar bize geliyor ve bizim işletmemiz de keza Rahim gibi ve birçok faydası olan insanların gelmesiyle gelişti diyebiliriz. Yani biz de çabaladık ama asıl misafirler bu videoları görüp de gelenler diyebiliriz yani.
Siz yemez misiniz? <laughs>
<laughs> Tabii menüde sadece margarita değil, birden fazla pizza var. Birazdan menüyü sizlere aktaracağız. Buradaki olan çeşitler, hatta ve hatta çekim yaptığımız tarihte güncel fiyatları da yazacağız sizlere videonun altına. Şimdi gelin beraber burger yemeye gidelim. Hem ekmeğini, etini ve nasıl yaptıklarını, oradaki püf noktalarını sizlere göstermek istiyorum. Tabii ben göstermek <laughs> istiyorum. Şefim müsaadenle. Buradaki burger, hani böyle ekmeğine basarsınız, ekmek tekrardan şişer ya. Böyle bir ekmek var burada. Gerçekten mest olursunuz onu yemekten. Gelin beraber burger yemeye geçelim.
Geçelim.
Evet, pizzamızı yaptık, yedik. Şimdi Doğuş Şef'le beraber burger yap.
İlk göz ağrımın yanına gidiyoruz.
Evet.
<laughs>
Dükkan az önce gösterdiğim gibi. Şimdi burası burger dükkanı.
Burada da smash burger çeşitleri ve tavuk burger çeşitleri var.
O Furkan abi de burada. Furkan abi merhaba.
Merhabalar Rahim, hoş geldin.
Hoş bulduk. Nasılsın?
Teşekkür ederim. Sen nasılsın?
Sağ ol, ben deyim. Şimdi Doğuş'u biraz konuşturduk.
Evet.
Seni de konuşturalım, tanıştıralım takipçilerimizle.
Tabii. Ben Furkan, Doğuş'un abisiyim.
Evet.
2022'de MSA'da fırıncılık eğitimimi aldım. Bir süre başka yerlerde çalıştıktan sonra kardeşimle beraber bu işletmeyi devraldık. Ben hamburger bölümünde, o pizza bölümünde şu an işletmeyi öyle o şekilde yürütüyoruz.
Evet. Az önce senin ekmeklerinden bahsettim.
Hı hı.
Birazdan göstereceğiz. Hatta burger de yapacağız müsaadenizle abi.
Olur. Olur.
Evet, burger yapımını, ekmeği anlatarak Furkan şefimize sözü bırakıyoruz.
Tabii.
Şefim.
Ekmekleri Tangzhong denilen bir stille önce un ve sütü tavada kavurup sonra hamuru yoğurma makinesinde onları iyice soğuttuktan sonra yumurta, süt, tereyağı bol bir şekilde ekleyip sonra un, süt tozu, şeker gibi elementleri ekleyip hamurumuzu o şekilde elde ediyoruz. Brioche'a göre daha yumuşak ve daha az yağlı bir ekmek. Şu an müşterilerimiz bunu çok seviyor.
O zaman şefim burger yapımına geçelim.
Tamam, ben şimdi sizi burger yapımı için Doğuş'a bırakıyorum.
Evet arkadaşlar, şimdi burger yapımımıza geçiyoruz. Az önce de abimin bahsettiği gibi Tangzhong stiliyle yapılmış hamburger ekmeğimizi ilk başta tereyağı ile sürüyoruz. Bu şu an ise Fake Mac burger yapıyoruz. Menüde en çok tercih edilen burger. Fake Mac isminin olmasının sebebi ben biraz böyle hatırlatıcı tatları seviyorum. Mesela Big Mac burger vardı. Hala da var daha doğrusu. Onun Mac sosunu biz kendimiz yapıyoruz. O yüzden ismini Fake Mac olarak koyduk. Şimdi bu ekmek burada kızaracak. Şöyle bu görüntüyü seviyoruz. Biraz daha kızarması gerekiyor. O sırada kızarırken biz burgerimizi kaburga ve kontrafileden yapıyoruz. %20 yağlı diyebilirim. Oklahoma stili. Soğanla beraber et aynı anda karamelize oluyor. Şöyle smash stili yapıyoruz aynı zamanda.
Ette sadece tuz ve karabiber var. Şöyle bir şekilde smashledikten sonra tuz ve karabiberini ekliyoruz. O sırada ekmeğimiz hazır. Şu şekilde gördüğünüz gibi. Ekmeğe az önce bahsettiğim fake Mac sosu kullanacağım. Sonra bilirsiniz McBurger'de marul vardır. Bunu ilk başta ellemiyorum. Yavaştan kenardan kahverengileşmeler başlayınca çevirmeye başlayacağım ki smash burgerin özelliklerinden biri üst dokusunun çıtır olması. O yüzden direkt burgeri çevirmiyorum.
Evet arkadaşlar, burada evet.
Şimdi çevireceğim. Böyle ilk başta kenarlarından kazıyorum. Sonra çeviriyorum. Smash burger seviyorsanız ve yediğiniz yerler varsa bu görüntüyü görmeniz önemli. En son üstüne cheddar, sonra ekmeğin üst kapağına koyup cheddar eriyene kadar bekleyeceğim. Sonra servis edeceğim. Şimdi servise geçiyoruz. Burgerimi alıyorum. Böyle koyduktan sonra böyle tabağa alacağım. Bahsettiğimiz ekmekteki pofudukluk bu.
Oh oh. Vallahi sabırsızlanıyorum şimdi yemek için.
Biz burgeri patatesle servis ediyoruz.
Evet.
Patateste kaşık patates kullanıyoruz. Şekli biraz daha farklıdır.
Vallahi lezzeti de farklı bence ve bunu kullanan işletmeleri tebrik etmek istiyorum buradan.
Evet. Teşekkürler.
Hem kaliteden taviz vermiyor hem de lezzete de önem veriyor.
Evet.
Çünkü hakikaten tadı çok farklı.
Evet, patatesi tadını çok daha fazla sunuyoruz. Yani diğer 7x7, 9x9 patateslere göre daha bir patates yediğimizi hissediyoruz aslında.
Evet.
Yani zaten patates de daha lezzetli diyebilirim aslında o yüzden. Bu kadar.
<laughs> Evet, geçelim.
<laughs> Şimdi yemeğe geçebiliriz. Az önce pizzada yediğimiz gibi. <laughs>
Evet ve şefin dediği gibi menüden en sevdiğimiz ve hatta dükkanda en sevilen ürünlerden biri Fake Mac'i bize yaptı. Bakın, inanılmaz bir lezzet diyebilirim. Şefim eline koluna sağlık.
Sağ olun, teşekkür ederim.
Ellerin dert görmesin.
Teşekkürler.
Sevgili lezzet severler, dediğimiz gibi burada her detayda, her unsurda, her üründe düşünülmüş detaylar var. Aktarmak istediğim püf noktalar aslında şefim kendisi söyledi zaten. Dediği gibi bir şey paylaşmaktan çekinmiyor. Aksine severek anlatıyor. Sadece tuz ve karabiber, doğru et, doğru yağ oranla beraber muazzam bir lezzet çıkıyor ortaya. Burada çoğu ürün kendileri yapıyorlar. Ekmeği, sosu, et karışımı, köftesini kendileri hazırlıyorlar. O zaman Bismillah deyip müsaadenizle.
Bir ısıralım. <laughs> Çok yiyen biri olarak benim bir daha iştahlandığım.
Ben bir <laughs> tane daha alabilir miyim?
<laughs> Tabii ki de. İçi böyle yine aynı şekilde görüyorsunuz. Yine o pofuduk hamurundaki gluten gelişimi yine çok önemli bizim için.
Evet. Evet sevgili lezzet severler, kıymetli abonelerimiz, sevgili izleyenlerimiz. Bir sonraki bölümlerde görüşmek üzere. Evet sevgili lezzet severler, pizzamızı yedik, dükkanı gösterdik, hamburgerimizi yaptık ve ısırdık. Burada şeflerimize tekrardan teşekkür etmek istiyorum huzurlarınızda. Burada ufak bir ricamız var. Videoyu beğenmeyi ve bize abone olmayı kesinlikle unutmayın. Aşağıda açıklama kısmında çekim yaptığımız tarihlerde güncel fiyatlar, menüdeki diğer önerdiğimiz ürünleri de paylaşacağım sizlerle. Hatta adresi de sizlere yazacağım. Instagram adreslerimiz aşağıda olacak. Hem benim hem Tezgah 17'nin. Takip etmenizi öneririm. Bu arada sezon açılıyor. Gelirken size ufak bir tavsiye yapalım. Tavsiyemiz şu. Bence hamur ayırtmayı unutmasınlar.
Yani evet, iyi olabilir.
<laughs> Evet, Instagram'da çok söylenmişti bize. Kesinlikle hamur ayırtmayı unutmayın. Kalın sağlıcakla, görüşürüz.
Hoşça kalın.